Risale-i Nur kahramanı Hüsrev'in meyvenin on birinci meselesi münasebetiyle yazdığı mektubun bir parçasıdır. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok mübarek, çok kıymetdar, çok sevgili üstadımız, Efendimiz. Millet ve memleket için çok büyük güzellikleri ihtiva eden meyve dokuz meselesi ile dehşetli bir zamanda müthiş asiler içinde en büyük düşmanlar arasında hayret feza bir surette şakirtlerine necat vermeye vesile olmakla kalmamış, onuncu ve on birinci meseleleri ile hususuyla nurun şakirtlerini hakikat yollarında alkışlamış ve gidecekleri hakiki mekanları olan kabirdeki ahvallerinden ve herkesi titreten ve bilhassa ehli gaflet için çok korkunç, çok elemli, çok acıklı bir menzil olan toprak altında göreceği ve konuşacağı melaikelerle konuşmayı ve refakati sevdirerek bu mekana daha çok ünsiyet izhar etmekle bu korkulu ilk menzil hakkındaki fevkalhat korkularımızı tadil etmiş, nefes aldırmış. Hususuyla o alemin nurani hayatını benim gibi göremeyenlerin ellerinde şuaatı yüz binlerle senelik mesafelere uzanan bir elektrik lambası hükmüne geçmiş. Hem de daima koklanılacak numunelik bir çiçek bahçesi olmuştur. Evet, biz sevgili üstadımıza arz ediyoruz ki, her gün dersini, hocasını okuyan bir talebe gibi nurdan aldığımız feyizlerimizi her vakit için sevgili üstadımıza arz edelim. Fakat sevgili üstadımız şimdilik konuşmalarını tatil buyurdular. Ey aziz üstadım, Risale-i Nur'un hakikati ve meyvenin güzelliği ve çiçeğinin feyzi beni minnettarane bir parça memleketim namına konuşturmuş ve benim gibi konuşan çok kalplere hayat vermiş. Şimdi muhitimizde Risale-i Nur'a karşı atılan adımlar ve uzatılan eller meyvenin on birinci çiçeği ile daha çok metanet kesbetmiş, inkişaf etmiş, faaliyete başlamıştır. Çok hakir talebeniz Hüsrev. Isparta'daki Umum Risale-i Nur talebeleri namına Ramazan tebriki münasebetiyle yazılmış ve on üç fıkra ile tadil edilmiş bir mektuptur. Bismihi subhanehu ve in min şeyin illa yusebbihu bihamdihi.
Ey alemi İslam'ın dünya ve ahirette selameti için Kur'an'ın feyziyle ve Risale-i Nur'un hakikatıyla ve sadık şakirtlerin himmetiyle mübarek gözlerinden yaş yerine kan akıtan ve ey fitne-i ahir zamanın şu dağdağlı ve fırtınalı zamanında Hazreti Eyüp aleyhisselam'dan ziyade hastalıklara, dertlere giriftar olan ve Kur'an'ın nuruyla ve Risale-i Nur'un bürhanlarıyla ve şakirtlerin gayretiyle alem-i İslam'ın maddi ve manevi hastalıklarını Hekim-i Lokman gibi tedaviye çalışan ve ey mübarek ellerinde mevcut olan nur parçalarının hak ve hakikat olduğunu Kur'an'ın otuz üç ayetiyle ve keramet-i aleviye ve gavsiye ile ispat eden ve ey kendisi hasta ve ihtiyar ve zayıf ve gayet acınacak bir halde olduğuna göre herkesten ziyade alemi İslam'a can feda eder derecesinde acıyarak kendine fenalık etmek isteyenlere Kur'an'ın hakikatıyla ve Risale-i Nur'un hüccetleriyle, nur talebelerinin sadakatlarıyla hayırlı dualar ve iyilik etmek ile karşılayan ve yazdığı mühim eserlerinden Ayet-ül Kübra'nın tabıyla kendi zatına ve talebelerine gelen musibette hapishanelere düşen ve o zindanları Kur'an'ın irşadıyla ve Risale-i Nur'un dersiyle ve şakirtlerin iştiyakı ile bir medrese Yusufiye'ye çeviren ve bir dershane yapan ve içimizde bulunan cahil olanların hepsini Kur'an'ı o dershanede hatmettirerek çıkaran ve o musibette Kur'an'ın kuvve-i kutsiyesiyle ve Risale-i Nur'un tesellisiyle ve kardeşlerin tahammülleriyle ihtiyar ve zayıf olduğu halde bütün ağırlıklarımızı ve yüklerimizi üzerine alan ve yazdığı meyve ve müdafaaname risaleleriyle Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın icazıyla ve Risale-i Nur'un kuvvetli bürhanlarıyla ve şakirtlerin ihlası ile izni ilahi ile o zindan kapılarını açtırıp beraat kazandıran ve o günde bize ve alemi İslam'a bayram yaptıran ve hakikaten Risale-i Nur'ları nurun ala nur olduğunu ispat ederek kıyamete kadar serbest okunup ve yazılmasına hak kazandıran ve alemi İslam'ın Kur'an-ı Azimüşşan'ın gıdayı kutsisiyle ve nurun uhrevi taamıyla ve şakirtlerinin iştihasıyla ekmek, su ve hava gibi bu nurlara pek çok ihtiyacı olduğunu ve bu nurları okuyup yazanlardan binler kişi imanla kabre girdiğini ispat eden ve kendisine mensup talebelerini hiçbir yerde mağlup ve mahcup etmeyen ve El-Yevm Kur'an'ın semavi dersleriyle ve Risale-i Nur'un esasatıyla ve şakirtlerinin zekavetleriyle ve meyvenin onuncu ve on birinci mesele ve çiçekleriyle, firak ateşiyle gece gündüz yanan kalplerimizi ab-ı hayat ve şarab-ı Kevser gibi o mübarek mesele ve çiçekler ile kalplerimizin ateşini söndürüp sürur ve feraha sevk eden ve ey alemin Kur'an-ı Azimüşşan'ın kat'î vaadiyle ve tehdidi ile ve Risale-i Nur'un keşf-i kat'isiyle ve merhum şakirtlerinin müşahedesiyle ve onlardaki keşfel kubur sahiplerinin görmesiyle en çok korktuğu ölümü ehli iman için idam-ı ebediden kurtarıp bir terhis tezkeresine çeviren ve alem-i nura gitmek için güzel bir yolculuk olduğunu ispat eden ve kafir ve münafıklar için idam-ı ebedi olduğunu bildiren Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bin mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam ve kırk veçhi i'cazının tasdiki altında ihbarat-ı kat'iyesiyle ondan çıkan Risale-i Nur'un en muannit düşmanlarını mağlup eden hüccetleriyle ve nur şakirtlerinin çok emarelerin ve tecrübelerin ve kanaatlarının teslimiyle o korkunç, karanlık, soğuk ve dar kabri ehli iman için cennet çukurundan bir çukur ve cennet bahçesinin bir kapısı olduğunu ispat eden ve kafir ve münafık zındıklar için cehennem çukurundan yılan ve akreplerle dolu bir çukur olduğunu ispat eden ve oraya gelecek olan Münker Nekir isminde melaikeleri ehli hak ve hakikat yolunda gidenler için birer munis arkadaş yapan ve Risale-i Nur'un şakirtlerini talebe-i ulûm sınıfına dahil edip Münker Nekir suallerine Risale-i Nur ile cevap verdiklerini merhum kahraman Şehit Hafız Ali'nin vefatıyla keşfeden ve hayatta bulunanlarımızın da yine Risale-i Nur ile cevap vermemizi rahmet-i ilahiyeden dua ve niyaz eden ve Hazreti Kur'an'ı, Kur'an-ı Azimüşşan'ın kırk tabakadan her tabakaya göre bir nevi icaz-ı manevisini göstermesiyle ve umum kainata bakan kelam-ı ezeli olmasıyla ve tefsiri olan Risale-i Nur'un Mucizat-ı Kur'aniye ve Rumuzat-ı Semaniye risaleleriyle ve Risale-i Nur Gül Fabrikası'nın serkatibi gibi kahraman kardeşlerin ve şakirtlerin fevkalade gayretleriyle asr-ı saadetten beri böyle harika bir surette mucizeli olarak yazılmasına hiç kimse kadir olmadığı halde Risale-i Nur'un kahraman bir katibi olan Hüsrev'e yaz emir buyurulmasıyla levh-i mahfuzdaki yazılan Kur'an gibi yazılması Ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın hak kelamullah olduğunu ve bütün semavi kitapların en büyüğü ve en eftali ve bir Fatiha içinde binler Fatiha ve bir İhlas içinde binler İhlas ve hurufatının birden on ve yüz ve bin ve binler sevap ve hasene verdiklerini hiç görülmedik ve işitilmedik pek güzel ve harika bir surette tarif ve ispat eden ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın bin üç yüz seneden beri icazını göstermesiyle ve muarızlarını durdurmasıyla ve nurun gözlere gösterir derecede zahir delilleri ile ve nur şakirtlerinin elmas kalemleriyle bu zamana kadar misli görülmedik Risale-i Nur'un dünyaya ferman okuyan ve en mütemerrit ve muannitleri susturan yirmi beşinci söz ve zeyilleri kırk vecihle icaz-ı Kur'ani olduğunu ispat eden ve ey Hazreti Peygamber aleyhissalatu vesselamın hak peygamber olduğuna ve umum yüz yirmi dört bin peygamberlerin eftali ve seyyidi olduğuna dair binler mucizelerini Mucizat-ı Ahmediye aleyhissalatu vesselam namındaki Risale-i Nuri ile güzel bir surette ispat eden ve Kur'an-ı Azimüşşan'ın Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselamın rahmeten lil alemin olduğunu kainatta ilan etmesiyle ve nurun baştan nihayete kadar onun rahmeten lil alemin olduğunu bürhanlarla ispat etmesiyle ve o Resulün ef'al ve ahvali kainatta numune-i iktida olacak en sağlam, en güzel rehber olduğunu hatta körlere de göstermesiyle ve Anadolu ve hususi memleketlerde nurun intişarı zamanında belaların ref'i ve susturulmasıyla musibetlerin gelmesi şehadetiyle ve nur şakirtlerinin gayet ağır müşkülatlar içinde kemali metanetle hizmet ve irtibatlarıyla o zatın aleyhissalatu vesselam sünnet-i seniyyesine ittiba etmek ne kadar kârlı olduğunu ve bir sünnete bu zamanda ittibada yüz şehidin ecrini kazandığını bildiren ve sadaka, kaza ve belayı nasıl defediyorsa Risale-i Nur'unda Anadolu'ya gelecek kazayı, belayı yirmi senedir defettiğini aynel yakin ispat eden Üstad-ı Ekremimiz Efendimiz Hazretleri. Şimdi şu Risale-i Nur'un beraati, başta siz sevgili üstadımızı, sonra biz aciz kusurlu talebelerinizi, sonra alem-i İslam'ı sürura sevk ederek ikinci büyük bir bayram yaptırdığından siz mübarek üstadımızın bu büyük bayram-ı şerifinizi tebrik ile ve yine üçüncü bayram olan Ramazan-ı şerifinizi ve Leyle-i Kadir'inizi tebrik, emsal-i kesiresiyle müşerref olmaklığımızı niyaz ve biz kusurluların kusurlarımızın affını rica ederek umumen selam ile mübarek ellerinizden öper ve dualarınızı temenni ederiz Efendimiz Hazretleri. Isparta ve havalisinde bulunan nur talebeleri.
Haddimden yüz derece ziyade olan bu mektup muhteviyatını tevazu ile reddetmek bir küfran-ı nimet ve umum şakirtlerin hüsnü zanlarına karşı bir ihanet olması ve aynen kabul etmek bir gurur, bir enaniyet ve benlik bulunması cihetiyle umum namına Risale-i Nur katibinin yazdığı bu uzun mektubu on üç fıkraları ilave edip hem bir şükrü manevi hem gururdan hem küfran-ı nimetten kurtulmak için size bir suretini gönderiyorum ki, meyvenin on birinci meselesinin ahirinde Risale-i Nur'un Isparta ve civarı talebelerinin bir mektubudur diye ilhak edilsin. Ben bu mektubu bu tadilat ile yazdığımız halde iki defa bir güvercin yanımızdaki pencereye geldi. İçeriye girecekti, ceylanın başını gördü, girmedi. Birkaç dakika sonra başkası aynen geldi, yine yazanı gördü, girmedi. Ben dedim, herhalde evvelki serçe ve Kuddüs kuşu gibi müjdecilerdir. Veyahut bu mektup gibi müteaddit mektupları yazdığımızdan mübarek mektubun tadili ile mübarekiyetini tebrik için gelmişler kanaatimiz geldi. Said Nursi.